yedi yüz dese de
Günlük üç binin üstünde bir rakam, belki daha fazla.
Günlük koronavirüs tablosu tüm Türkiye genelinde bin yedi yüzlü rakamlarda açıklanıyor ama Ankara Tabip Odası sahadan gelen bilgilere göre sadece Ankara'da günlük üç binin üzerinde vaka olduğunu iddia ediyor. Sağlık Bakanlığı'nın Hayat Eve Sığar haritasında da Ankara'nın her yeri kırmızı.
Ankara Türkiye'nin Wuhan'ı oldu. Niye bu kadar oldu?
esas problem bu. Kamudaki e, çalışanların iç içe olması.
Kamu kaynaklı pozitif hasta sayısı çok. Yani hastanelerden aldığımız bilgi. İkincisi de organize sanayi bölgelerden pozitif çok ve orada işçiler çalışmaya devam ediyor.
Vakalar o kadar çok arttı ki Ankara'daki tüm hastaneler pandemi hastanesi gibi çalışıyor. Profesör Esin Davutoğlu Şenol çalıştığı Gazi Hastanesi'ndeki son durumu anlattı.
Günde ortalama bin beş yüz kadar Covid e, testi yaptırmak üzere başvuru oluyor. Bu başvurulardan yaklaşık üç yüz ila beş yüz kadarı Covid testine tabi tutuluyor ve bunların da yüzde yirmi kadarı pozitif çıkıyor. İbn Sina ve Hacettepe Üniversitesi'nin de bu söylediğim rakamlara benzer rakamları var.
Hacettepe Hastanesi acilinin önündeyiz. Covid şüphesiyle gelenler için ayrı bir giriş oluşturulmuş. Test yaptırmak isteyenlerse sıraya giriyor. Bu görüntüler de Sincan Fatih Nafiz Körez Devlet Hastanesi'nden koronavirüs şüphesiyle gelenlerin uzun test kuyruğu.
Yataklar dolu. Gelen hasta sayısını karşılayacak bir test yok. Bu vaka sayısına yetişilemez. Yani mesela bin dört yüz Sağlık Bakanlığı çalışanı niçin Ankara Sağlık Müdürlüğü emrine verildi?
Sadece hastaneler değil, aile hekimlikleri de vakalara yetişmeye çalışıyor. Örneğin Dikmen'de bir aile sağlığı merkezi hem test yapıyor hem de filyasyon ekipleri son hız çalışıyor. Dikmen'de bir aile sağlığı merkezinin önündeyiz. Burada da bir yoğunluk var ve Ankara Tabip Odası'nın iddiasına göre yoğunluk o kadar fazla ki sağlık çalışanları arasında Covid şüphesi gösteren olsa bile testi pozitif çıkana kadar çalışmaya devam ediyor.
Bir A S M'de hemşirelerin üçte ikisi pozitif. Doktorlardan iki üç tanesi pozitif. Pozitif olanlar şeye alınmış, karantinaya, izolasyonda ama sonuç çıkana kadar mesela şikayeti de olsa P C R testi çalışmaya devam ediyor.
Yoğunluk nedeniyle iddiaya göre Ankara'da filyasyon ekipleri hastalara yetişemiyor. Karantinadakilerin de düzenli kontrolü sağlanmıyor.
Mesela bir apartmanda on tane pozitif var ama karantina yok. O evdekiler ve orada yaşayanlar normal marketine gidiyor.